www.engelsizandroid.com Android erişebilirliğinin tek adresi.
Merhaba sevgili dostlar, Engelsiz Android projesi kapsamında hazırlamış olduğumuz yeni bir videoyla da sizlerle birlikteyiz. Sarper Arıkan ben, yanımda yine bizim içerik oluşturucularımızdan sevgili Kadir Öz var ve bugün sizlerle benim de yakın zamanda edindiğim Galaxy A73 ve Kadir, sende de ne vardı? A32 mi vardı? M32 galiba.
M12 var bende.
Pardon, M12.
Samsung Galaxy M12 var bende de.
Okey. M12. Biraz Samsung'u konuşacağız açıkçası. O yüzden burada hani ekranlardan çok yani böyle işte TalkBack'in nasıl çalıştığı falan bunlardan tabii ki bahsedeceğiz ama ekranlardan çok daha da kullanıcı deneyim odaklı bir söyleşi olacak. Öncelikle sevgili Kadir, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Seni duydum, daha iyi oldum kardeşim. Dedik ki arkadaşlar Kadir'le biraz Samsung'u konuşalım. Çünkü hem her ikimizde Samsung'un bir saati var hem de telefonu var.
Aynen.
Öncelikle Kadir şuradan başlayalım istersen. Cihazı bir görme engelli birey sence nasıl alsın? Yani nasıl hani böyle el kullanabilir? Nasıl bir deneyim yaşar? Senin gözünden biraz dinlemek isterim açıkçası.
Şimdi şöyle bahsetmek istiyorum. Fiziksel tarafından bahsedeceksek eğer cihazı aldığımızda en azından benim elimdeki cihazda böyle bir ses açma kısma tuşu bir de güç tuşundan oluşuyor. Sağ tarafta kalıyor bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve standart olarak çoğu cihazda artık bir Type-C şarj girişi, bir mikrofon, bir kulaklık ve üst tarafta bir ahize bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Üst kısımda bir ahize bulunmakta. Standart bir telefon şeklinde. Özellikle senin cihazında nedir durum bilmiyorum abi ama
Benzer şeyler aslında. Ben farklı bir şey olunca müdahale ederim zaten. Ha ha, devam et.
güç tuşuna entegre edilmiş bir parmak izi okuyucusu ile gelmesi cidden güzel oluyor.
Yok, bizimki ekran. Hı hı.
Özellikle şey açıp kapatmada falan. Fiziksel tarafı cihazın böyle.
Şimdi tek fark tabii ki A73'te arkadaşlar ekrandan parmak izi okuyucusu var ve gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Ama benim özellikle son telefonlarda zamanda karşılaştığımız bu Xperia serilerinde falan Güç tuşunda parmak izi okuyucusunun olması açıkçası çok büyük kolaylık sağlıyor. Yani tabii ki bu şey demek değil. Mesela A73'te de eğer siz şarj çıkışının olduğu yeri, Type-C çıkışının olduğu yeri baz alarak parmağınızı yerleştirirseniz hızlı bir şekilde kilidi açabiliyorsunuz. Bu da çok büyük <clears throat> kolaylık sağlıyor. Ama sende de öyle mi Kadir? Yani ayrıca bir kulaklık girişi yok benim bildiğim kadarıyla bu telefonlarda artık.
Şu an elimdeki telefonda Type-C'nin sol tarafında kalan bir 3,5 milimetrelik jack girişi var bende.
Sende var. Aa, süper. Bak mesela A73 serisinde bu yok. Ama M12 serisinde gördüğümüz kadarıyla belki M serilerinde de vardır bu. Bunu kaldırmamışlar o zaman. Yani onu kullanabilmek güzel. Ben aslında aradığım bir özellik ama ne yazık ki artık belli modellerde, belli serilerde bunu kaldırmış durumdalar. <clears throat> Ve peki sen cihazı aldığın zaman kutudan şarj cihazı çıktı mı yoksa böyle sadece şey mi çıktı? Aa, kablosu mu çıktı?
Şöyle söyleyeyim. Evet, kutudan bir şarj cihazı çıktı.
Hı hı.
Ama kabloda bir kısalma söz konusu. Ciddi anlamda kısalma söz konusu.
Hı hı.
Yani çok fazla değil kablonun uzunluğu. Bu biraz üzüyor. Fakat çoğu arkadaşın da dediği gibi Samsung cihazlarda şarj cihazı çıkmadığını duymuştum. Ama benim elimdeki cihazda şarj cihazı çıktı.
Bende çıkmadı mesela Kadir. Yani sadece kablo, incecik bir kutu arkadaşlar. Cihaz kadar. Cihazın da böyle elinize aldığınız zaman mesela benimki zannediyorum 6.7 olması lazım ama yani hani dikine bir telefon aslında bakarsanız inç olarak, ekran büyüklüğü olarak ve sadece şarj kablosu var ama şey yok. Şarj cihazı yok artık, onu hızlı şarjda falan elde edeceksiniz.
Evet.
Böyle peki ses çıkışı konusunda ne diyebilirsin Kadir? Mesela ses seni tatmin ediyor mu telefonlarda?
Ben şunu söylemek istiyorum. Daha önce farklı cihazlar da kullandım. Beni çok ses çıkışı tatmin etmedi. Yani kulaklıkla kullanımı güzel ama bende niyeyse ses bir mono hissiyatı verdi işin açığı. Biraz tekmiş, tek hoparlörden geliyormuş gibi bir hissiyat verdi. Çok şey yapmadı beni.
O modelde.
Tatmin etmedi.
Hmm. Peki ahize tarafında da ses geliyor mu üst tarafında yoksa tek aşağı tarafta mı geliyor telefonda?
Ahize tarafına sadece telefonla konuşurken sesi alabiliyorum.
Hmm.
Ya da işte bir WhatsApp'ta sesli mesaj dinlerken.
Ama ben de o zaman şöyle bir ekleme yapayım arkadaşlar. Kıyaslı gidiyoruz çünkü. Mesela A73'te hem avize tarafından ses geliyor hem de hoparlör tarafından ses geliyor ki şöyle en azından sesi dinleyecek arkadaşlar için.
Akıllı kilitle. 15-16.
Mesela doygun bir ses var.
Erişilebilirlik ses düzeyi 100. Kilit ekranı, telef, kamera, düğme.
Evet.
Seçili, Vodafone TR.
Burada mesela arkadaşlar bu telefonda şöyle bir özellik eklemişler. Gerçi belki sen onu açmamış olabilirsin. Açtığın zaman sende de bir ses kalitesi artışı olabilir. Dolby Atmos ayarlar içerisinde yine ses ayarları var arkadaşlar. Orada Dolby Atmos'u açarsanız eğer destekliyorsa cihazınız, bu Samsung modellerinde çok çoğunlukla geliyor.
Ekran kapalı.
Ses kalitesinin biraz daha doygun bir hale aldığını göreceksiniz. Peki Kadir, özellikle parmak hareketleriyle ekranda kaydırma yaparken kullandığın telefon herhangi bir gecikmeye mal veriyor mu, yoksa tam olarak hani böyle sıkıntı yaşadığın noktalar var mı?
Ben şunu söyleyeyim. Bence tepkimeler çok hızlı. Çok çok hızlı hatta.
Hı hı.
Yani tepkimeleri bayağı iyi.
Hı hı.
Parmakla kaydırırken tepkimeleri çok iyi. Hiçbir şekilde gecikme çok göremiyorum. Hani çok uygulama açık olursa alt tarafta, arka planda kalan uygulamalar açık olursa birazcık tabii şeyi de pili de etkilediği gibi telefonu da birazcık kasabiliyor. Ama onun dışında ekstra bir tepkime sorunu bende yok. Senin durumun ne abi?
Ben şöyle söyleyeyim, A73 çok seri çalışıyor bu anlamda. Özellikle ekran okuyucuyla az önce de dinlettiğim gibi kullanırken ekrandaki parmak hareketiyle birlikte ekranın kaydırma hissi, yani ekranda öğeler arasında geçiş ve kaydırma hissi gayet başarılı.
Akıllı kilitle, telefon.
Yine oradan böyle şöyle bir küçük bir örnek göstereyim ben. Mesela şöyle hızlıca açtık. Bu arada sen onu kullanıyor musun bilmiyorum ama örneğin Smart Lock diye bir özellik var.
Ayak, ön kameraya geç. Navigasyon. Oneo'yu ana ekran. Hava, taşıma geç içinde. Sürükleyin.
Şöyle bir susturalım, konuşmayalım şeyin üzerine.
Sayfa ayırıcı içinde.
Smart Lock diye bir özellik var ve akıllı saat kullanıyorsun sen de. Samsung'un akıllı saatini kullanıyorsanız ya da herhangi bir ürününü kilidi otomatik olarak saatin yakındaysa telefon şifre girmeden ya da parmak izi girmeden de dilerseniz açabilirsiniz. Yani güç tuşuna bastığınız zaman iki parmakla kaydırma yaptığınız zaman bir akıllı saate sahipseniz Smart Lock özelliğiyle yine onu da gösteririm ayrı bir videoda, bu çünkü basit bir şey tanıtım videosu olacak.
Ekran kapalı.
Hızlıca kilidi açabiliyorsunuz ve
Sayfa 3 3. Uygulamalar ekranı. Sayfa 3 3.
Bundan haberim yoktu.
evet çok kolay.
Oneo'yu ana ekranı. Ara. Sayfa ayırıcı dışında.
Mesela dinleyelim.
Diğer seçenekler. Yemek sepeti ve YT müzik. Sayfa 1 3. Sayfa ayırıcı dışında.
Mesela hızlı bir şekilde kaydırma hareketlerini yapabiliyoruz ana ekranda. Çünkü 8 GB'da 128 bir donanımımız var ve işte 2.4 8 çekirdekli bir işlemcisi var Qualcomm'un.
Ekran kapalı.
Yani teknik detaylara çok girmek istemiyorum. Çünkü hani biz biraz daha görme engeller açısından inceleyeceğiz. Telefonun Kullanımında diyorsun ki sen muhtemelen TalkBack kullanıyorsun benim gibi kendi içerisinde bütünleşik gelen, değil mi Kadir?
Evet abi. Evet.
Yani bir çok büyük bir gecikmeyle karşılaşmadım diyorsun. Bu da açıkçası önemli.
Evet.
En azından senin telefonunu tercih edecek de daha önemli bir kesimin olduğunu düşündüğümüzde ulaşılabilir bir telefon gibi geliyor bana bu anlamda.
Abi şöyle söyleyeyim. Ben normalde TalkBack kullanmaya birazcık şeydim.
Hı hı.
Sıcak bakmıyordum. Sen de biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama Samsung'un içerisinde, kendi içerisinde gelen Galaxy Store'a bağlı olarak güncellenen kendi TalkBack'i ciddi anlamda farklı. Yani şey konusunda çok farklı.
Hı hı.
O yüzden ben de başka üçüncü parti ekran okuyucu kullanmaya şey duymadım. Gerek duymadığım için Galaxy Store'dan gelen TalkBack'le devam ediyorum.
Hı. Peki telefon yanında mı senin Kadir?
Yanımda abi.
Sen de şöyle bir ana ekranda TalkBack'te bir kısa bir gezinme demosu yapabilir misin? En azından seninkini de şeyini duysunlar.
Tabii.
Saat 15.21.
Tabii. Ses çıkışı da nasıl gelecek bilmiyorum ama bir dakika.
Aramalı güncelleme.
Şu an gayet geliyor Kadir'cim.
Yapılan arama. Ömer Göktaş. Saat. Navigasyon çubuğu. Ana sayfa. Düğme.
Ana sayfada dolaşalım biraz.
Liste dışı. One U. Mesajlar.
Evet.
İnternet. Kamera. Uygun. Kamera. Uygunlu.
Evet.
Uygulamalar arasında dolaşalım.
Uygulamalar. Diğer Samsung. Google. Klasör. 4 bildirim.
Gayet iyi Kadir.
Microsoft. Play Store. Samsung. Galaxy Store.
Evet.
Evet.
Facebook. Spotify.
Gayet iyi Kadir. Gayet iyi.
İyileştirmek için.
Bu şekilde
Gayet iyi. Hızlı bir şekilde tepki veriyor yani.
telefonda dolaşım bu şekilde. Aynen.
Aynen aynen aynen.
Gördüğünüz gibi tepkisi hızlıca.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki Kadir, Samsung'u görme engelli birey olarak tercih etmek, yani tercih etmenin nedeni ne oldu senin? Yani birinci neden neydi açıkçası? Onu da paylaşabilir misin bizle? Mesela ben de söyleyeceğim senden sonra.
Ya aslında birinci nedenim şuydu. Evet, birçok telefon kullandık ve erişilebilirliğinin belli başlı kesimlerce daha iyi olduğunu duymuştuk Samsung'un.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir de akıllı saat mevzusu çıkınca, elime bir akıllı saat geçince dedim ki ben neden Samsung kullanmıyorum
Hı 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 hı.
dedim ve bu telefonu aldım ve erişilebilirlik konusunda ciddi anlamda bayağı tatmin edici.
Hı hı.
Yani tatmin edici olduğunu gördüm. Ben bu yüzden tercih ettim. Yani birazcık spontane gelişti abisi. Senin durum ne?
Yani şöyle söyleyeyim, ben de Samsung'un arayüzü mesela One UI 4.1 arayüzü var. Sende bu arada Android 12 mi var? Biraz yazılıma geçiş yapalım. Android 12 mi ya da 11 ile mi şu an cihazın?
11 ile ama güncelleme takviminde Android 12 gözüküyor.
Süper.
Yani biliyorsunuz güncelleme takvimi açıklanmıştı.
Hı hı.
Samsung'un Android 12 alacak cihazlar güncelleme takvimi açıklanmıştı. M serisinin çoğu cihazı gözüküyor. Benim cihazım dahil.
Çok güzel. Aynen öyle, aynen öyle. Ben de Android 12 var şu an şeyde A73'te daha yeni bir cihaz olduğu için.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ama Android 12 ile Android 11 arasında Samsung tarafına çok büyük bir fark yokmuş gibi geliyor. Fakat şöyle söyleyeyim arkadaşlar, özellikle tepkimelerde yine tabii ki bir hızlanma var ve uygulama içi güncelleme olayını biraz daha iyileştirmişler gibi geliyor bana. Geçen şeyle karşılaştım. Mesela uygulama muhtemelen 11'de var mıdır emin değilim ama en azından ben karşılaşmadım. Uygulama içerisinde Google Haberler örneğin aktifken uygulama aktifken güncelleme, yani uygulamadan çıkmadan güncelleme yapabiliyordu. Veya buna benzer uygulamalar var. Muhtemelen Android 12'de bu daha da geliştirilmiş bir özellik olarak sunuluyor bize. O tarz yenilikler yine Google tarafında var. Peki One UI arayüzünü nasıl buluyorsun Kadir? Özellikle erişilebilirlik açısında klasör oluşturma, simgelerin yerini değiştirme ile ilgili hiçbir çalışma yaptın mı?
Yaptım abi. Şöyle yaptım. Biliyorsun kendi ana ekran ayarları var ve buradan da çoğu şeyi ayarlayabiliyorsun. İşte tema seçiminden tut simgelerin yerinin değişeceği, işte nasıl görünüm olacağı 4x4'lük falan filan, yani hani ekrana nasıl yerleşeceğini falan ayarlayabildiğin gibi benim asıl sevdiğim şey ne oldu biliyor musun abi?
Hı hı.
One UI ana ekranın içerisindeyken.
Hı hı.
Abi bu bizim iki parmakla geçtiğimiz hani ana ekranlar arasında iki parmakla ya da CS kullananlar tek parmakla da yapabiliyorlar. Şeye, hareket tipine bağlı olarak. Onu şeyle yapabiliyorsun abi. Araya bayağı bildiğiniz buton eklemişler. Sayfa ayırıcı diye.
Hı hı hı.
Oradaki butonlara tıklayarak geçebiliyorsun. Sende de aynı değil mi abi?
Tabii tabii, aynı aynı. Yani onun için ben girmiyorum çünkü çok güzel ifade ediyorsun. Aynen öyle. Aha, aha.
Sayfalar arasında dolaşabilmen çok iyi ve erişilebilirlik konusunda da yani ciddi anlamda erişilebilirlik seçenekleri, erişilebilirlik ayarları çoğu telefonda ben şunu hissediyorum abi. Erişilebilirlik ayarları belli bir yerden sonra çok da bir şey yok yani. Hani orası sadece bir şey için doldurulmuş gibi geliyor bana.
Hı hı. Hmm.
Ama Samsung'un erişilebilirlik ayarları yani ciddi anlamda içerisi dolu.
Hmm.
Hani birçok şey konusunda dolu. Mesela ben şeyi görmüştüm, hatta kullanıyorum da. Abi, telefon araması yanıtlamak için bile şey var. Yani erişilebilirlik kısmında ayar var abi.
Evet. Yani aramayı reddetme, aramayı yanıtlama, özellikle onu da yine anlatırız, ayrı bir konu ama telefon ayarları içerisinden yanıtlama ve reddetme ayarları yapılabiliyor. Telefon simgesine girip onunla ilgili ayarlara girdiğinizde o ayarlar yapılabiliyor. Bir de erişilebilirlik seçenekleri altında Kadir şey çok iyi değil mi? Mesela Farklı erişilebilirlik seçeneklerini farklı kombinasyonlara, fiziksel tuş kombinasyonlarına yönlendirme.
Evet. Örneğin iki ekran okuyucu kullanıyorsanız ya da iki tane işte erişebilirlik hizmetini belli başlı alanlarda kullanıyorsanız işte yan tuşa tek basma, hem ses açma hem kısma tuşuna basma, hem ses açma güç tuşuna basma diyerek kendine göre kombinasyonlar hazırlayabilmen güzel.
Hı hı.
Çok güzel hatta.
Hı. Yani bu konuda da özellikle yine erişebilirlik seçenekleri altında zannediyorum gelişmiş ayarlar altında buna ulaşılabiliyor.
Olması lazım aynen.
Aynen öyle. Bir de yüklü servisler diye bir bölüm var. Kendi içerisindeki TalkBack'in kısa yolu, yani ilk erişilebilirlik seçeneğine girdiğiniz zaman ilk önce birinci seçenek olarak çıkan TalkBack'le yüklü servisler içerisinde yer alan, mesela Joshua kurduğunuzu varsayalım. Onun içerisine girdiğinizde de yine kısa yol ayarlamasına izin veriyor. Bu bence çok çok güzel bir özellik olmuş.
Güzel.
Bir de yine bu tam ekran deneyimi, yani ekranda fiziksel tuş olmaması senin için bir sorun oluşturdu mu alışmakla alakalı?
Ekranda fiziksel bir tuş olmaması benim için bir sorun oluşturmadı.
Hı hı.
Zaten bazı telefonlarda da buna alışıktım. Benim sadece ekranda fiziksel tuşu olan Casper serisinde bir telefonumdu.
Hı hı.
Onda da zaten hani ha varlığı ha yokluğu.
Yani o çok önemli değildi diyorsun yani. Hani ekranın böyle olması.
Yani çok çok önemli değildi. Yani kendi başımıza da bunu yani normal dokunmatik kısma basarak da ki sonuçta cihaz dokunmatik, fiziksel tuş bir yerden sonra bir abest kalıyordu bence.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olması güzel oldu bence. Yani
Yani burada özellikle sevgili arkadaşlar bu konuyla <clears throat> ilgili eğer endişeleriniz varsa tam ekran kullanımında da ana sayfa, donanım, mesela donanım sol tarafta kalacak şekilde ortada ana sayfa, sağ tarafta da geri tuşu var.
sağda geri.
Onları baz alarak, ana sayfayı baz alarak yine en altta ekranın bunlara ulaşabilirsiniz ki bunları dilerseniz sadece yani kullanıldığı zaman parmağınızı aşağı kaydırdığınız zaman çıkabilecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz ya da o tuşların görevini bazı parmak hareketlerine de galiba atayabiliyorsunuz. Öyle özellikler de özel ekran ayarları içerisinde zannediyorum olması lazım. Ya tam ekran görünüm gibi ayarlardan yapılabiliyor. Yani ben ana ekran tamamen dokunmatik olması beni endişelendirmedi diyorsun. Bu da çok önemli bir şey.
Ben başka bir şey ekleyeceğim abi, iznin varsa eğer bu konuda.
Ekle. Tabii tabii tabii. Lütfen lütfen beni bölebilirsin.
Şöyle abi bak, Şimdi takipçilerimiz de az çok bunu düşünecektir ya da düşünmelidir.
Hı hı.
Bir yerden sonra artık çoğu telefonda bu ekrandaki fiziksel tuşları kaldırdılar.
Hı hı.
Ve kaldırmaya da devam edecekler.
Hı hı.
Eski model kullanmanız bir yerden sonra size yetmeyeceği için ne kadar erken bu ekranda fiziksel tuş olmayan telefonlara alışırsak bizim selametimiz için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ben herkese de tavsiye ediyorum. Yani eğer maddi durumunuz iyiyse, eğer varsa ki elinizde bu tarz şeyleri deneyimleyin.
Hı hı. Evet, kesinlikle en azından alışmanız için faydalı olacaktır. Şimdi fiziksel tarafı konuştuk, yazılım tarafını konuştuk, ses kalitesi tarafını konuştuk. Özellikle hem M12 açısından hem A73 açısından biraz küçük böyle şöyle bir arayüzde gezinme yaptık. Açıkçası genel itibariyle senin eklemek istediğin bir şey var mı? Hani deneyim olarak mesela şunu belki konuşabiliriz. İkimiz de akıllı saat kullanıyoruz. Yani bir akıllı saatle telefonun zaten hani ikisi de Samsung olduğu için çok böyle uyumsuzluk gibi bir şey söz konusu değil.
Evet.
Peki akıllı bir cihazla, onda da ekran okuyucu var sonuçta.
Evet.
Telefondan yönetmek senin için çok büyük kolaylık oldu mu? Ya da nasıl bir deneyim oldu?
Ya şöyle söyleyeyim. Akıllı saat kullanımında şunu söylemek istiyorum ben abi.
Hı hı.
Normalde
<clears throat>
Sarper Erican, comma, IPLMacademy.com, comma, Omer colon, Cecily Mess.
biz akıllı saati şeyde normal tek sıfırladığımızda Samsung cihaz olmadığı sürece bir kendimiz kurulumunu yapıyorduk, açıyorduk.
Hı
Konuşma modu, comma, Kapali.
Samsung Account tarafını eğer telefonumuzda aktifleştirdiysek ki zaten e-postamıza bağlı oluyor Samsung Account da biliyorsun.
hı. Hı hı.
Oradan saati telefonla eşleştirir eşleştirmez direkt yedek arayıp yüklemeye başlıyor. Ve yani aslına bakarsan diğer telefonlara göre Samsung saatle Samsung telefon büyük bir uyumluluk sağlıyor.
Evet.
Hemen birbirlerine eşleşiyorlar ve uyuyorlar. İkincisi hem saati telefondan yönetmek hem telefonu belli başlı noktalarda saatte işletebilmek. Burada bildirim okumaktan falan bahsediyorum. Ki ben arama yanıtlamayı da bazen telefondan yapamadığım sürece saatle de yaptığım oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle yürürken falan çok güzel. Yani ciddi anlamda çok iyi. Sonuçta tabii şunu da söylemek lazım. Evet, biz telefonu kullandık, telefonda ekran okuyucu kullandık, bilgisayarda ekran okuyucu kullandık ama akıllı saatte ekran okuyucu olunca insan bir seviniyor. Şekerci dükkanına girmiş çocuk gibi hissediyorum ben öyle yeni şeyler deneyince o konuda.
Evet, Evet, güzel ifade ettin. Tamam, akıllı saat deneyimimizi de anlattık. Yani genel itibariyle çok da hani konuşabileceğimiz şey çok fazla yok. Zaten hani arayüz anlamında baktığımızda şöyle ben bir ayarlarda da göstereyim, hiç göstermemiş olmayalım. Cihazımızı açalım.
Cihazın kilidi açıldı. Sayfa 2-3.
İki parmakla yukarıda aşağıdan yukarı kaydırdığımızda
Ana hava bilgisi arama. Google arama. Google arama. One oya düğme tek düğme baş bu reklam kart mavi tebo tercihler ve geri navi One oya kam uygun.
şuradan bir geri geleceğim.
Sa ara. Diğer yemek seti YT müzik. WhatsApp 410 saat. Note Netflix.
Şuradan
Kişi. Line'da Jessica Biz Dok ayarlar.
ayarlara girelim.
Ayarlar. Ayarlarda arayın. Düğme, sahip, yakındaki kişilerle dosya paylaş, kapat düğme.
Şuradan şöyle bakalım.
Navigasyon çubuğu. Ayarlar, kapat, yakındaki kişiler, ayarlarda arayın, düğme, yak, kap, bağlan, sesler ve titreşim, bildirimler, durum çubuğu, sesler ve titreşim, ses modu zil sesi.
Mesela burada işte sesler, titreşim.
Bildirimler, durum çubuğu rahatsız etmeyin. Ekran, parlak, duvar kağıdı ve stil, dur KTLRN paleti. Temalar, temalar duvar kağıtları, ana ekran, düzen uygulama simgesi işaretleri. Kilit ekranı, ekran kilit. Biyometrik veriler ve güvenlik, gizlilik, izin kullanımı izin yön, konum, konum istekli, güvenlik ve acil durum, tıbbi, hesaplar ve yedekleme, Google, Google servisleri, gelişmiş özellikler, dijital sağlık ve ebeveyn, pil ve cihaz bakımı, uygulamalar, varsayım, genel yönetim, dil ve erişilebilirlik, Talkback monos, yazılım, erişilebilirlik, Talkback monoses yardım menüsü, 3137.
Hem yardım menüsü var arkadaşlar. Hem işitme engeller için hem yetenek engeller için hem de zaten TalkBack'te gayet var.
Yazılım güncellemesi, indir ve yükle, 30, kullanım kılavuzu, bilgi edinin, 3437.
Evet, kullanım kılavuzu da yine ayarların içerisinde yer alıyor.
Uzaktan destek, uzaktan destek, 3537. Telefon hakkında, durum yasal bilgiler telefon.
Gibi ayarlar var. Yani aslında bilindik işte ayarlarda gezebiliyoruz ve her gezinmede sağdan sola veya soldan sağa tıkladığımız, kaydırma yaptığımızda hızını da bu şekilde size en azından fikir vermesi açısından göstermiş olalım. Çünkü bunların her bir ayarına girersek muhtemelen çok çok ciddi bir açıkçası vakit alır. Bir de şunu göstereyim size son olarak. Ekran kilidini dedik ya, akıllı olarak açma. Bir de şöyle ekranı kapatacağım.
Telefon hakkında, durum yasal. Navigasyon çubuğu, ana sayfa, ekran kapalı.
Bir de parmak iziyle direkt şarj cihazından baz alarak koyacağım.
Cihazın kilidi açıldı.
Bakın çok hızlı bir şekilde açıldı arkadaşlar.
1534. Ayarlar. Telefon hakkında, durum yasal bilgiler telefon, ekran kapalı.
Yani o konuda da başarılı. Son olarak onu da ayrıca konuşacağımız ayrı bir videosu da gelecek. Kamerada arkadaşlar yüz tanıma özelliği var. Değil mi Kadir? Sen onu deneyimledin mi hiç? Mesela kamerada tuttuğun yüzü Nerede olduğunu, kaç yüz olduğunu falan söylüyor. Yani ondan hiç vazgeçmedi Samsung zaten.
Aynen.
Onu da geliştirerek yapıyor.
Aynen.
Öyle.
Denedim. Bence çok güzel. Özellikle hani belli başlı şekilde fotoğraf çekebilmek için belki de yararlı oluyor gibi geldi bana.
Hı hı. Evet. Bu arada ben şey denemesi yaptım arkadaşlar. Mesela yapay zeka destekli benim telefonun kamerası 108 megapiksel ve 108 megapiksel kalitede fotoğraf çekerken yapay zekadan faydalanıyorum. Ve yapay zekadan faydalandığım zaman direkt görüntüyü kendi otomatik olarak ayarlayabiliyor. O zaman sevgili Kadir'cim, katkıların için çok teşekkür ediyorum. M12'yi paylaştım bizle. Ben de senin vesilenle A73'ü paylaştım. Son söylemek istediklerini alayım. Daha sonra da videomuzu kapatalım.
Son söylemek istediklerim. Abi ben teşekkür ederim. Ve şöyle söyleyeyim. Belli başlı şekilde en azından arkadaşların kafasında soru işareti kalmaması için bu cihazları ve bu markanın kabaca da olsa erişebilirlik özelliklerini tanıttık ve çok görüyoruz. Hani telefon almak isteyenler ama kafasında soru olan insanları çok görüyoruz. O yüzden bence güzel oldu. Bence çok iyi oldu. Belli başlı bir şekilde bir rehber yapmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Ben çok teşekkür ederim. Bu kadar abi söyleyeceklerim.
Ben sana teşekkür ederim. Peki sevgili arkadaşlar, Engelsiz Android YouTube kanalını, engelsizandroid.com web sitesini ve bizim diğer projemiz olan Uygulama Akademisi YouTube kanalını ve uygulamaakademisi.com web sitesini hem podcast ortamlarında bulun hem de YouTube kanalını takip edin, etrafınızla paylaşın. O zaman kendinize iyi bakın.